Evet, bu dersimizde Corel'de kartviziti baskıya nasıl gönderebiliriz? Kesim çizgilerini nasıl ayarlarız? Onun üzerinde duracağız. Kartviziti ayarladıktan sonra 8.2'ye 5.2 olarak ayarladım ben. Bu tabi göndereceğiniz yerle ilgili değişkenlik gösterebilir. Kesim payı ne kadar bıraktırırlar belli değil. Hani onu değişken olduğunu söyleyebilirim. Şimdi kartviziti tabakaya yerleştirmemiz lazım ilk önce. Tabaka 33'e 48 standarttır. Milimler fark oynuyor az bir şey. Şimdi kartviziti tabakaya yerleştiriyorum önce. Bu şekilde sürükleyerek kopyalıyorum. Bu kopyalama kısımlarını kopyalama ve klonlama dersimizden kısa yollarını öğrenebilirsiniz. Ben hızlıca bu adımı atlıyorum. Önce yanlara kopyaladık. Bu şekilde de aşağıya doğru kopyalama işlemini gerçekleştirdim. Evet. Şimdi şu çizgilerimi ben kenara alayım. Daha önce iki tane küçük çizgi oluşturdum. Evet, grubu grupladım. Tabakaya ortaladım. Bu şekilde. Gruptan çıkardım kartları. Çünkü hizalama yapacağım için bu çizgileri. Evet, çizgilerimi aldım. Şu çizgiyi bu kartvizitin tepesine hizalasın. Bunu da şu kartvizitin sol tarafına. Bu hizalamaları diğer derslerde bakabilirsiniz. Şimdi yapmamız gereken, şundan bir tane daha şuraya alalım. Şunun ikisini gruplayıp şu iki çizgiyi gruplayıp ortaladım. Düzgün dursun diye. Gruplu halde kalsın şimdilik. Şimdi ben bunu aşağıya doğru kopyalamak istiyorum. Hani düzgün bir 5.2 bu 52 milim olduğu için 52 milim 52 milim o düzgün bir şekilde kopyalasın, kayma yapmasın diye. Hani bunu sürükleyip elle de kopyalayabilirsiniz ama kayma ihtimali olabiliyor. Şu an kopyaladım mesela. Hizalama yapayım derseniz küçük bir milim oynuyor. Az bir şey de oynuyor. Bu giderek, yani bunu repeat Ctrl R deyip tekrarlatırsanız bu kayma giderek artar. Onun için baskıda sıkıntı çıkarır. Kesimde özellikle. Şimdi ben bir tane elle kopyaladım. Bunu görmeniz açısından hizalama yapacağım. Küçük bir kayma olacak. Bak göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi kayma oldu. Hani elle yapmamanızı öneriyorum. Bunu bir araçla, transform aracıyla yapmanızı öneriyorum. Şimdi Alt F7 kısa yolu. Bunu diğer derslerimizde bakabilirsiniz. Alt F7'ye bastıktan sonra ben bunu aşağıya doğru, hani Y ekseninde, Y ekseni şu oluyor. 52 milim aşağıya doğru ama bu eksi 2, eksi 52 olacak. Çünkü Y ekseninde, hani bu koordinat sisteminde aşağısı eksi, yukarısı pozitif oluyor. Hani o mantık. Eksi 52 dediğimiz zaman uygula dersiniz.
Evet, şu üstü sıfırlamamız lazım. Ondan dolayı kaydı. Yukarısı 0, aşağısı eksi 52 milim dediğiniz zaman aşağıya doğru 52 milim, yani 5.2 santim bu şekilde kopyaladı. Bunu tekrarlattıracaksınız. Kaç tane var işte? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraya 7 bir tane daha oluştursun. Tamam. Kopyalama işlemi böyle düzgün bir şekilde. Hani kontrol etmek isteyebilirsiniz. Bir tane hani içinizde bir şüphe kaldı. Kayma var mı diye. En alttakine tıklarsanız, hizalama yaparsanız diğerini de seçip B'ye bastığım zaman herhangi bir kayma yok. Gördüğünüz gibi. Evet, aynı şeyi diğeri için yapacağız. Bunu X ekseninde yapacağımız için Y 0 olacak. X de 82. Sağ taraf, koordinatta sağ taraf pozitiftir. Onun için eksi yapmıyorum. 82 milim. Uygula dediğim zaman kopyaladı. Tekrar kopyala derseniz arka arkaya bu şekilde tamamlanıyor. Kontrol edebilirsiniz. Hizalama R'ye bastım. Hizalama derslerimizden bakabilirsiniz. Bunları geçiyorum. Aşağıya bir tane kopyaladım. Evet. Bu şekilde. Ben kartvizitin içini boş bıraktım. Hani fazla kasma yapmasın diye. Mantığını göstermek için açıkçası. Hizalama bu şekilde. En son işlem bittikten sonra bunun mesela bu kartvizitin ön yüzü olsun. Arka yüzünü de birebir yapmanız lazım. Onun için şu crosslarla beraber bir kayma oldu. Onu düzelttim. Şu crosslarla beraber seçip sayfayı ortalıyorum. Veyahut da crossları ellemene gerek yok. Ellemenize gerek yok. Şu şekilde ben tamamını seçip bu şekilde kopyalıyorum. Şöyle seçelim. Bir tane kopyaladım. Evet. Kartvizitin arka yönünü de hizalama yapacaksınız mesela. Örneğin kartvizitiniz hazır. Şöyle bir kartvizitimizi alalım. Dış çerçevesini kaldıracaksınız. Hani şuradan da kaldırmanız lazım. Özellikle ben görmeniz açısından görünmez yapın. Görünmez yaptıktan sonra hizalama yapacaksınız. Zaten görünmez olduktan sonra burada bir nesne varlığı var. Hani hizalama yapacağınız zaman. Şu çerçevesini de görünmez yapıyorum. Çerçevesini seçebilirsem.
Evet. Görünmez yaptım. Bunu grupladım. Tabii kartvizitinizin ölçülerine de dikkat etmeniz lazım. Birebir oturması için. Ben sadece şu üste oturtmaya çalışacağım. Siz mantığını anlayın diye. Yani hepsini uygulayacaksınız. Bunu alıp ya ilk başta hizalama, yani bu çerçeveler yerine kendi kartvizitinizde, hani ben çerçeveleri çoğalttım. Siz kartvizitinizi o şekilde çoğaltırsınız. Bu şekilde birebir kopyalama işlemini yaparsınız. Hani fark etmez, size kalmış. Mesela şunları silebilirsiniz. Veyahut da görünmez yapalım şu şekilde. Ya da silelim. Çünkü yukarıdan kopyalama yapacağınız için şu şekilde Ctrl R dediğiniz zaman zaten kopyalama işlemini yapıyor. En son seçip aşağıya doğru çektiğimiz zaman evet, kopyalama işlemi bu şekilde. Kontrol edersiniz bir kayma mayma olmasın diye hizalama yaparak. Evet, ön yüzü bu, arka yüzü bu varsayalım. Hani crossları mutlaka hani bu şekilde bir gruplayın. Hani crosslarla kartları ilk başta kopyalama yaparken arka yüzünü, onun için bir sıkıntı olmasın. Yani mutlaka dikkat etmeniz gerekenlerden. Bir de şundan bahsedeyim. Kesim yapılacağı zaman <clears throat> kartvizitin kenarlarında bir taşırma payı vermeniz lazım. Bu önemli. Çünkü buradan keserken bir milim kaydığı zaman kartvizitin kenarlarında beyazlık kalmasın diye hemen basit bir şekilde kendiniz bu şekilde taşırma payı vererek aynı ton renkte onu oluşturabilirsiniz. Yani gayet basit bu şekilde. Şimdi cross çizgileri yukarı alalım. Evet, yukarıda kalmasında fayda var. Çünkü buradan kesileceği için <clears throat> aynı işlemi diğer kırmızı alanlar için de yapacaksınız. Ona göre kendinize ayarlayın. Evet, bu şekilde baskıya gönderebilirsiniz. Hani kontrolleri yaptıktan sonra bir sıkıntı olmadığına eminseniz kesim şu şekilde olacak. Kartvizitiniz buradan kesilecek. O yüzden o çizgileri yani ufak bir kayma yaparsa yani üst üste kaç tabaka olur bilmiyorum. O sıkıntı olur. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Evet, bu kadar. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.